Kendiliğinden dürüst olmak. İnsanların sana karşı dürüst olacağım demesi ne kadar da berbat ve sahtekarca bir hareket. Neler çeviriyorsun sevgili dostum? Dürüstlük senin söylemene ihtiyaç kalmadan herkes tarafından görülebilir ki. Sesinin tonundan, gözlerindeki ışıktan anlaşılır olmalı. Aşık olduğun kişinin bir bakışından nasıl anlarsın her şeyi? İşte aynen öyle olmalı. Uzun lafın kısası, iyi ve dürüst bir kişi kokmuş bir keçi gibi olmalı. Onlardan biriyle aynı odada olduğunu hemen anlamalısın. MarcusAurelius, Kendime Düşünceler. Hepimiz hayatımızda bir kez olsun şu sözleri sarf etmişizdir. Şimdi sana karşı dürüst olacağım. Dürüst olmam gerekirse ya da alınma ama. Bunlar her ne kadar kalıplaşmış sözler olsa da akla tek bir soru getirebilir. Eğer şimdi söylediklerine dürüstlük ve doğruluk belirteçleriyle başlıyorsan, diğer söylediklerin hakkında ne düşünmeliyim? Eğer şimdi dürüst olacağını söylüyorsan, bu diğer zamanlarda olmadığın anlamına mı geliyor?